Şimdi hocam bir beşer, bir insan Allah ile diyalog, karşılıklı konuşma, yani şimdi Allah'a yakarışla bahsetmiyoruz. Hani namazda Kur'an okursunuz, Allah'a yalvarırsınız. Bu Allah ile konuşmak kabul edilebilir ama Allah'ın cevap vermesi, Türkiye, dünyayı, kainatı Hazreti Peygamber için yarattım, seninle devam ettireceğim tarzında bir cümlesi olabilir mi?
Olmaz tabii ki. Bu tür affedersin saçmalıklar diyeceğim. Başka çünkü bir kelime bulamıyorum bunu nitelemek için. Yani Kur'an'ı bilen, Kur'an çerçevesinde düşünen, Allah'ı, Peygamberi, kendini Kur'an çerçevesinde tanıyan bir Müslümanın ağzından çıkmaması gereken şeylerdir bunlar. Efendim bunu işte eski sufilerden bazıları bu tür saçmalıkları yapmış, onlara şatahat diyorlar. Yani aşk sarhoşluğundan, hani fenafillah, Allah olan aşkından dolayı coşmuş, kendinden geçmiş, bu tür zırvalar söylemiş. İşte zaten delidir, zaten sarhoştur, onun için mazurdur, sorumlu değildir diye tevil ediyorlar. Oysa Allah-u Teala içki insanı sarhoş ettiği için haram kıldı. Yani kendi aşkıyla insanların sarhoş olup bu tür saçmalıklar yapacağını, yani insanların böyle zıvanadan çıkacağını, belki yani
Hocam bu tür laflar geçmişte de dile getirilmiş. Sadece ilk defa Fethullah Gülen'den nakledilmiyor.
var. Ben onun için mesela Hallacı Mansur enel hak demiş.
Evet.
Beyazıt Bestami cübbemin içinde Allah'tan başka bir şey yoktur demiş. Muhyiddin Arabi her şey Allah'tır demiş. Ne bileyim yani bu tasavvuf kültüründe yaygın olan bir şeydir bu. Bu kültürden kaynaklanan bir sapmadır bu.
Hocam bu Kabbalist felsefede de buna benzer bir anlayış var.
He. Kabbalist felsefesinde var, Hristiyan felsefesinde var.
Budizm felsefesinde var. Hint felsefesinde var.
Bu mistik kültürlerin hepsinde var. Hermetizmde var. Onun için bu kültür meselesidir. İnsanları efendim eğitirken, insanlara din eğitimi öğretimi verirken verdiğimiz kültüre bakmamız lazım. Biz onlara din adına, din olarak neyi okutuyoruz, neyi anlatıyoruz? Yani şimdi abimizle bu reklam arasında biraz muhabbet ettik. Şimdi Risale-i Nur, Hazreti İsa'nın geleceğini söylemiyor mu? Söylüyor. Efendim Mehdi'nin geleceğini söylemiyor mu? Söylüyor.
Peygamberimiz söylüyor Hazreti İsa'nın geleceğini.
Bir dakika ha. Deccal'in geleceğini olacağını söylemiyor mu? Söylüyor.
Bu Risale kültürü yetişen insanlarda da hocamın da az önce belirttiği gibi bu nüksedecek. Bir şekilde seslendirilecek bu.
Hocam şunu teyit edelim. Şimdi farklı yorumlara insanların ulaşması ve orada işte Hazreti İsa'nın ahir zamanda döneceğine dair işaretler bulması Kur'an'da veya hadiste.
Hı.
Yani bunları tabii bunlar olabilir. Hani insanların böyle inançları olabilir. Onları inançlarıyla yargılamak da doğru değil. Yani o noktaya da gitmememiz gerekiyor. Ama mesele İslam'ın ana rotasından şaştığında, çıktığında o zaman orada bir dur demek gerekiyor.
İşte
Yani
kişileri eğitirken dediğim gibi onlara verdiğimiz din anlayışı çok önemlidir. Ve bu kişilere liderlik yapan kişilere bakışımız çok önemlidir. Şimdi biz bu kültürün bizi yönlendirmesi, etkilemesi sonucunda bir takım insanları, lider konumundaki bir takım insanları masumlaştırıyoruz. Şia'nın 12 tane masum imamı olduğu için eleştiriyoruz. Böyle bir inanç olur mu diye. Oysa biz bu şeyh, efendim üstad, imam, Hüccetullah, Gavs, Kutup, Ayetullah, bilmem ve benzeri ünvanlarla andığımız bu insanları yanılmaz gibi telakki edip masumlaştırıyoruz. Bunların söyledikleri eleştirilemez. Yanlış
şimdi Hristiyanlıkta mesela azizler, azizeler var. İşte çok sayıda ama İslam'da böyle bir aracı kurum yok değil mi? Yani İslam'da Allah ile Müslüman arasında ya da kulu arasında bir aracı müessese yok.
olmaz tabii. Olmaz.
Kur'an var, sünnet var başvurulacak olan kaynak olarak.
Şimdi bizim dediğim gibi en büyük sıkıntımız şurada. Ya ifrata gidiyoruz ya tefrite gidiyoruz. Oysa örneğin Celaleddin Rumi, Mevlana, Said Nursi, Gazali, efendim buna benzer, yani bu alanda yazı yazmış olan insanlar, tasavvufi kültürü seslendirmiş olan insanları biz biraz böyle normal ulemanın üstünde görmesek, masumlaştırmasak, bunların da yanlış yapabileceğini kabul etsek kimse sıkıntı çekmez, bir şey olmaz. Mesela
Yani peygamber bile hata yapmıştır ve Allah düzeltmiştir peygamberin hatalarını.
müsaade ederseniz
Yani hatasızlık diye bir şey yok İslam'da.
mesela Mesnevi'nin başında Mevlana diyor ki bu Allah tarafından indirilmiştir. Tenzilun min Rabbil alemin. La yetil batilun beyni yedeyhi ve min halfi. Batıl buna önünden ve arkasından ulaşmaz, gelmez. Bu nitelikler ne içindir? Kur'an'ın sıfatlarıdır bunlar.
Evet.
Bunu kendi kitabı için yazdığı zaman Mesnevi için birileri çıkıp bunu eleştirdiği zaman diyorlar, aa gördünüz mü bu şunun düşmanı.
Mesnevi için yazıyor.
Yok kardeşim.
Hocam şimdi siz bunları söyleyince bu defa da Vahabist olmakla itham ediliyor.
Önemli değil.
Bunu söyleyen bir takım ilahiyatçılar var bu anlamda ve
Ha işte diyorum sıkıntı ifrat ile tefrit arasında gidip gelmekten ve bu insanları kutsallaştırıp eleştirilemez, masum, dokunulmaz kişiler algılamaktan kaynaklanıyor.
Bu insanlara biz Ebu Hanife gibi, Şafii gibi, Evzai gibi, efendim Maliki gibi ve benzeri ulema gibi, İbn-i Kesir gibi, bilmem ne gibi iyi, normal, Müslüman bir alim olarak baksak yanılabilir. Bir alim olarak baksak sıkıntı kalmaz. Hayır, bunlar yanılmaz, eleştirilemez.
Aslında yanılmazlığın kaynağında İran Şiası yok mu hocam? Şii inancı yok mu? Mehdilik inancı.
Bunların sözledikleri,
İmamların masum olması.
İmam Masum.
Ki aslında Gülen cemaati şiddetle de İran inancını eleştiriyor, İran İslam'ını.
müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Bunların söyledikleri kendi düşüncelerin ürünü değil. Allah'tan kendilerine gelen ilhamlardır, vahiylerdir, keşflerdir. Az önce Mevlana'nın efendim Mesnevi için yaptığı nitelemeyi gördük. Ben burada
Hocam ben size çağdaş bir örnek vereyim.
bütün
Burak Özdemir diye bir adam var. Üniversitede benim arkadaşımdır bu arada. Reklamcıdır kendisi. Ama reklamcılığı bıraktı. Şimdi uhrevi meselelere merak saldı. Bu arkadaş bir kitap yazdı. Yeniden bir Kur'an gibi bu bilgisayarın tuşlarındaki eller benim değil. Bunu yazan ben değilim. İlahi bir mesaj olarak bunları yazıyorum diye bir kutsal kitap haşa yazdı bu arkadaş. Çünkü bunun aslında Batı'da da New Age inançlarında, New Age tarikatlarında çok fazla karşılığı var. Yani Raelyenizm'den tutun da Scientology'ye kadar daha birçok Batı'da büyükçe Hristiyan New Age tarikatlarının temelinde bir takım kişilerin Tanrı'dan kanallıklar, bazı vasıtalar aracılığıyla ki onlar kanal diyor ona, mesaj alıp onları kitaplaştırması veya sohbetlerini anlatmasıyla oluşuyor bunlar.
Mehmet Ali Bey, bunlar hepsi bir vaka, doğrudur. Onun için bizim insanlara bakışımızda bir sıkıntı var. Bu ister sıradan bir vatandaş olsun, ister meşhur büyük bir sufi olsun, ister meşhur büyük bir alim olsun. Bu bir beşerdir. Vahiy kesilmiştir. Allah bundan sonra hiçbir kimse vahiy indirmiyor.
Kimseyle konuşmaz.
Allah hiç
Konuşmak demek vahiy etmek demektir zaten ki. Kaldı ki Hazreti Peygamber de Allah ile direkt konuşmuş mudur hocam? Vahiy Cebrail vasıtasıyla almıştır.
konuşmamıştır. Ayet zaten söylüyor. مَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ. Allah ancak şu şu yani ya melek gönderir der. Bu üç yolun dışında Allah kimseyle konuşmaz. Ayet bunu söylüyor. Şura suresinde ayet numarası hatırımda değil. Onun için yani dediğim gibi biz insana bakışımızda sıkıntı var.
Tek Hazreti Musa galiba şey var.
Tekellüm.
Ha, o da araç üzerinden, ağaç üzerinden.
Farkı var. Evet.
Ha, şimdi bakın ben size Risale-i Nur'dan bir örnek vereyim. Bakın ben Bediüzzaman'ı seviyorum, takdir ediyorum. Mücadelesini, mücahedesini takdir ediyorum. Fakat aldığı kültür Osmanlı döneminin, İslam aleminin çöküşe gittiği dönemi kültürüdür. Medreselerde okutulan kültür.
Ama bir mücadele verdiğini de Said Nursi'nin değil mi?
Müsaade eder misiniz? Ha, biraz anlatayım.
Yani bunu
O dönemin kültürü buydu. O dönemde insanlar bunu okuyorlardı, bunu öğreniyorlardı, bunu kitaplarına yansıtıyorlardı.
Ve bizzat kendisi diyor işte Abdülkadir Geylani ruhaniyetinden istimdat, Hazreti Ali'nin ruhaniyetinden istimdat. Efendim Kur'an-ı Kerim'de işte Said, ondan sonra Nur kelimeleri geçti. Bu Risale-i Nur'a ve Said Nursi'ye işarettir gibi işari bir sürü yorumlar yapıyor vesaire. Mesela bizzat kendisinin yazdığı kitapların kendisine arşın yanından gelen Allah'ın vahiy olduğunu söylüyor.
Şimdi Risale-i Nur'u mu konuşuyoruz, hocayı mı konuşuyoruz? Hocam şimdi mevzu değişti. Çünkü ama şimdi Risale-i Nur'u konuşmuyoruz burada biz.
Müsaade eder misin? Üstadım, konumuz
Konumuz o değil. Konumuz başka bir konu. Şimdi hocam başka bir konuya geçti.
şimdi sen mi yönetiyorsun?
Evet. Şimdi hocam şöyle, biz hocam
Başkası mı yönetiyor?
Bu şimdi
Ha.
şuna sizinle ortak kanaatimiz var.
evet, ben Mehmet Ali Bey'e söylüyorum.
Beşer hata yapabilir. Kim olursa olsun.
Ya işte onu diyorum.
Burada hiçbir itiraz yok.
Ha, onun için bugün Fethullah Hoca'nın
Said Nursi de hata yapabilir. Abdülkadir Geylani de yapabilir. Peygamber de hata yapmıştır. Allah onun hatalarını düzeltmiştir. Yani hatasız olmak diye bir şey yok. Hatasızlık
Tabii canım değil
biz
Allah'a mahsus.
de
Bunu tartışmıyoruz. Burada sorun yok.
Fethullah Hoca'yı niye eleştiriyoruz? Niye yanlış yaptığını söylüyoruz?
kendi.
Fethullah Hoca'nın cemaatinden git bir Müslüman kardeşimize de ki kardeşim Fethullah Hoca burada yanlış yaptı mı? Yaptı dedirtemezsin. Niye? Çünkü onun nazarında Fethullah Hoca masumdur.
Çünkü böyle bir kültür var diyorsunuz. Yani geçmişten gelen bir kültür var diyorsunuz.
Bu kültür, işte bu kültür böyle yetiştiriyor.